Emir ile Ege yeni okula başlıyor.
Maalesef çocuklar okuldan atıldınız.
O zaman yapacak bir şey yok. Hadi sınıflara girek. Bu sınıf bana çok mu tanıdık geliyor yoksa ben mi yanlış görüyorum? Oha, o tiki değil mi? Abi imza abi. Abi, abi. Ben Emir, bu da Ege. Boş yer var mı abi? Tamam gel bir yere oturak. Ya oğlum ben çok sıkıldım ya. Hey, burası benim yerim. Sus lan. Nasıl vurdum ama?
Burası benim.
<laughs> Ay, çok iyiydi ya. Emir ile Ege odama gelsin. Müdür çağırıyor, hadi gidek. Evet hocam, ne diyeceksiniz, ne oldu? Oğlum sen niye ilk günde arkadaşlarına zarar veriyorsun? Hocam vallahi Ömer kaşındı, benim alakam yok. Bu bir sebep değil. Git, size rapor vereceğim. Gidin evde ne yapıyorsanız yapın. Oo, bugün de erken çıkıyoruz ha.